Nene, meyve de kurutacağız değil mi?
Kurutacağız elbet Maysa kızım. Kış geceleri uzun, yemişsiz olmaz.
En çok incir kurutalım nene. Beyaz at kuru inciri çok seviyor. Paçalı dur, ağzın yanacak şimdi.
<laughs>
Kolay gelsin Güneş Ana.
Sağ olasın Günseli kızım. Hoş geldin.
Güneş Ana, geçen gün konuşmuştuk. Yazma oyası örneği verecektin bana. Hatırladın mı?
Hatırlamaz olur muyum? Gel, içeriye sandığa bakalım. Gönül dolabı, Mecnun yuvası, ana güldüren, kaynana oyası.
Hepsi çok güzel. Ama ben en çok bunu beğendim.
Demek gönül dolabını seçtin. Bu en sevdiğim yazmamdır.
Aa,
Al bakalım kızım.
örneğini çıkarıp hemen geri getiririm Güneş Ana.
Bu yazma benden sana hediye olsun kızım.
Hediye mi? Ama az önce bu benim en sevdiğim yazmam dediniz. İnsan çok sevdiği şeyi verir mi hiç?
Makbul olan en sevdiğin şeyi vermektir kızım. Hediyeleşmek sevgiyi çoğaltır. Gönül bağını kuvvetlendirir. Hediyeleşerek birbirimize olan sevgimizi anlatmış oluruz.
Bu güzel hediye için çok teşekkür ederim Güneş Ana.
Güle güle kullan kızım. Bu yazma sana çok yakışacak.
Gideyim ben. Annem bekler. Kalın sağlıcakla.
Nene, ben de Beyaz At'a hediye versem onu çok sevdiğimi anlar mı?
Anlamaz olur mu? Anlar elbet.
Ama ona vereceğim hediye çok büyük olmalı.
Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz kızım. Önemli olan gönülden verilmiş olması. Gönülden verilen her hediye sevgi doludur. Unutma, sevgi ışık gibi parlar Maysa kızım.
Parlar mı? Peki biz görür müyüz parladığını?
Küçükken nenem söylemişti. İyi kalpli çocuklar o ışığı görürmüş.
Son zamanlarda keçiler iştahtan kesildi dedem.
Sütleri de azalmış.
Bu durumda ne yapmak lazım?
Bana şu tuz heybesini ver hele Bulut.
Oo, vay, kaya tuzunu nasıl da yalıyorlar.
Kaya tuzu iştahlarını açar, sütlerini de artırır. Tuzlar bitince keçileri dereye indir de su içsinler.
Tamam Yaman dedem, sen hiç merak etme.
Çok güzel bir kolye oldu paçalı. Beyaz at hediyemi görünce onu ne kadar çok sevdiğimi anlayacak. Hadi gidip ona hediyesini verelim paçalı. Beyaz at burada yok paçalı. Beyaz at burada da yok paçalı. Of, beyaz at hiçbir yerde yok. Ona olan sevgimi anlatamayacağım. <gasps> Aa! Beyaz at!
Bak, bu hediye senin için. Sana yetişemiyorum. Yanıma gelir misin? Boynuna bu şekilde ulaşabilirim. Sanırım kuru incire hayır demezsin.
Zıpır!
Hı?
Zıpır! Buraya gel dedim sana. Zıpır. Demek buradasın. Aa, Maysa?
Bulut, burada ne işin var?
Keçileri dere kenarına indiriyorum. Asıl o kayanın üzerinde senin ne işin var?
Beyaz ata hediyesini verecektim ama seni duyunca korkup kaçtı.
Yine mi beyaz at? Maysa, nereye gidiyorsun?
Beyaz ata hediyesini vermeden obaya dönmek yok paçalı. Aa! Kolye! Ama o beyaz atın hediyesi. Lütfen Alageyik, onu bana geri vermelisin. Geyik, Alageyik nereye gitti? Aa! Beyaz atın hediyesi hangisinde acaba? Gördüm paçalı, işte orada. Kolye gitti paçalı. Artık onu bulmam imkansız. Ona olan sevgimi anlatamadım.
Aa!
Ay!
Aa! Aa! Paçalı? Paçalı! Paçalı, alageyiğin boynuzundan kolyeyi almışsın. Çok teşekkür ederim Paçalı. Ama Beyaz At'a bunu nasıl vereceğim? Aa! Aa! Işık! Nenem doğru söylemiş. Sevgi parlar. Nene gördüm. Işığı gördüm nene. <laughs>